Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere benim kanalımın yeni introsu ve outrosunu sizlere göstereceğim. Ama bunlardan birkaç tane yaptım. Siz bunlardan beğenip yorumlara yazacaksınız. Ve hangisi en fazla yorum alırsa, mesela 1 diyeceğim, introyu göstereceğim. 2 diyeceğim, introyu göstereceğim. Sonra 1 diyeceğim, outroyu göstereceğim. 2 diyeceğim, ikinci outroyu göstereceğim. Öyle. Siz de seçeceksiniz. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci intro birazcık troll gibi oldu ama ben öyle bir intro seçtim. Şimdi outrolara geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar bütün introlardı ve outrolardı. Bunların hangisi olduğunu siz seçeceksiniz. Size güveniyorum. En iyisini seçin. Bay bay.